Çok güzel geliyor. Biz tıp öğrenciyiz, okuyoruz. Nadiren bizim şeylerimiz, tatillerimiz oluyor. Ara sıra buraya geliyoruz. Çok beğeniyorum.
Tavsiye eder misin burada Palandöken'e?
Tabii ki ilk başta zor oluyor da ama sonradan eğlenceli.
Güzel zaten. Bizim tek aktivitemiz burası. Böyle bayağı eğlenceli. Biz de <laughs> tavsiye ediyoruz. Çok eğlenceli. Evet, kayak yapıyoruz. Öğrendik. Düşe kalka öğreniliyor yani. Düşe kalka öğrendik.
Güzel günler ya. Kayak güzel. Dağda da güzel, kar da güzel. Beğendik yani. Burada işte geliyoruz. Kayak yapıyoruz falan. Arkadaşlara da öğretiyoruz. Yani biz öğrettik çok şükür. Güzel, evet. Çok çok tavsiye ederim. Çok fazla güzeller kayak yerler var. Tavsiye ederim.
Çok iyi geçiyor. Güzel kayıyoruz burada. Önce bir eğitim aldık tabii. Eğitimsiz olmuyor. Biz ilk defa geldik kayak yapmaya. Eğitimimizi aldık. Şimdi işte yukarı çıkıp bir kaymayı deneyeceğiz. Bakalım, inşallah kazasız belasız geliriz.
Güneşli bir havada.
Evet, hava çok güzel.
Tavsiye eder misiniz burada?
Tabii ki yani herkesi bekleriz buraya. Burası çok güzel. Kar da güzel, zemin de güzel. Her şey güzel.
Vallahi Palandöken çok güzel. İlk defa gelmemize rağmen gerçekten de çok güzel, çok beğendik burayı. Herkese de tavsiye ederiz yani gelmeleri için.